Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi tezgahımın üzerinde kornişon turşularım var. Kornişon salatalıklarım var. Şimdi artık zamanı geldi. Pazarlarda turşuluklar çıktı. Tam zamanı. Şimdi salatalık turşumuzu yapmaya başlayalım. iki kilo kadar kornişon salatalık turşumuz var burada. Bu iki kiloluk salatalık için şöyle iki kiloluk bir damacanamız var. bir su bardağına yakın kaya tuzumuz var. bir tatlı kaşığına yakın limon tuzumuz var. Bir baş sarımsağımız var. İsteğe göre daha az ya da daha, daha fazla da kullanabilirsiniz. iki su bardağı kadar da üzüm sirkesine ihtiyacımız var. Öncelikli olarak şimdi üzüm e, salatalık turşumuzun suyunu hazırlamaya başlayalım. Kaya tuzumuzu, tuzumuzu koyalım. iki litreye yakın da içme suyuna ihtiyacımız var. Şimdi bu karışımı turşu suyumuzu karıştırıyoruz. Limon tuzlarımızın erimesini bekliyoruz. Limon tuzlarımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Şimdi artık salatalıklarımızı turşu yapacağımız bidonumuzun içine yerleştireceğiz. Şöyle alt kısmına biraz sarımsak atalım. E, nohut atmıyorum çünkü nohut e, turşumuzun çabuk olmasını sağlıyor. Ben bunu e, hemen açmayacağım. Zaten kış için yapıyorum. O yüzden turşumuzun içine nohut atmamıza gerek yok. Ama eğer turşunuzun çabuk olmasını istiyorsanız, e, çabuk turşu olması için mayalanmanın çabuk olması gere- gerekiyor. Onun için de biraz nohut atabilirsiniz. Ama benim e, öyle bir acelem yok. Ben bunu kapatacağım ve daha sonrası için uzun süre saklanacağı için nohut atmıyorum. Bu şekilde salatalıklarımızı bidonumuza diziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir sıra dizdik. Şöyle birkaç tane daha sarımsak atalım. İkinci katımızı da dizdik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz e, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. E, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Merak ediyorum, yapıyor musunuz?
Dizmeye devam edelim. Üçüncü katını. Bu şekilde sıkıştırırsanız, sıralı dizerseniz, e, turşu bidonunuz daha çok, e, turşu alır. Yani salatalık alır, malzeme alır. O yüzden böyle sıralı dizin, daha güzel olacaktır. Uzun süre, e, dayanıklı turşular. Kütür kütür çıtır çıtır turşularınız olacaktır. Evet, iki kiloluk salatalıktan şöyle bu kadar kaldı. Bu da size bir ölçü olsun. iki kiloluk turşu damacanası. Bu plastik turşu damacanalarından buna doldurduk, şu sarı kapaklılardan. Bunlar her yerde bulabileceğiniz, e, turşu bidonları zaten. Gördüğünüz gibi bu da size bir ölçü olabilir. iki kiloya, e, iki kilo aşağı yukarı şöyle bir avuç bir şey kaldı. Şimdi en üstüne yine şöyle elimizde kalan son sarımsakları atalım. Benim sarımsaklarımın dişleri biraz büyük de o yüzden parçaladım ben bunları. Şimdi artık suyunu verelim. Turşu suyumuzu hazırlamıştık. Suyu üzerine çıkana kadar. Gördüğünüz gibi turşu suyumuz turşularımızın üzerine kadar çıktı. E, altta kalması gerekiyor. Suyun üzerine çıkması gerekiyor. Şimdi yine de şöyle bir tutam da maydanoz koyuyoruz. Tamamen suyun içinde kalsın salatalıklarımız. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi göbekli bir kapak zaten. E, bu kapakları tercih edin çünkü biraz da böyle bası yapacağı için e, turşumuzun suyu salatalıklarımızın üzerine çıkması daha kolay oluyor. Yani şöyle değil de bu şekilde bası yapan, içeriye göçük kapaklı olanlardan tercih edin. Evet, kapağımızı kapattık. Turşumuz hazır. E, afiyetle yemeği nasip etsin inşallah hepimize. Şimdi havalar serin olduğu için bunu kapalı karanlık bir yerde, serin bir ortamda çok güzel saklayabiliriz. Turşumuz bozulmaz. Ama eğer sıcak havalarda yapıyorsanız bu turşuyu buzdolabında saklayın. Açıldıktan sonra zaten, e, buzdolabında saklanırsanız suyunda bulanma olmaz. E, salatalıklarınızı da yıkarken biraz sirkeli suda bekletin. O zaman, e, biraz o dışındaki tortuları falan gidecektir. Suyunuzun bulanması, e, biraz daha zorlaşacaktır. Yoksa biraz sirkeli suda bekletin. Suyunuz bulanmaz. Turşunuzun suyu daha berrak olur. Havalar serinlediği için mutfak dolabında altta bunu karanlık bir yerde saklayabiliriz. Hepinize afiyet olsun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.